Şöyle bir düşünün, sabah uyandığınızda o yataktan kalkmak eskisi kadar kolay gelmiyor mu? Eskiden rahatça taşıdığınız torbalar şimdi birdenbire ağırlaşmış gibi mi hissediyorsunuz? Veya o çok sevdiğiniz torununuzu kucağınıza almak bile zorlamaya mı başladı? Sanki kaslarınız yavaş yavaş, sessizce sizden çalınıyormuş gibi mi geliyor? Yalnız değilsiniz. Çoğu zaman yaşlanmanın doğal bir parçası zannettiğimiz bu durum aslında sandığımızdan çok daha acı verici bir gerçeğin işareti olabilir: kas kaybı. altmış yaş ve üzeri birçok insan için kas kütlesindeki azalma sadece bir estetik sorun değil. Hayat kalitesini doğrudan etkileyen, bağımsızlığı tehdit eden ciddi bir mesele. Düşmeler, sakatlanmalar, hatta gündelik işleri yapmada zorluklar, bütün bunlar zayıflayan kaslarla doğrudan ilişkili. Ama size şunu söyleyeyim, bu durum kaderiniz değil, gece yatmadan önce uygulayacağınız küçücük bir sır. Evet, sadece küçücük bir değişiklik. Kaslarınızın erimesini durdurmakla kalmayacak. Aynı zamanda onları yeniden inşa etmenize de yardımcı olabilir. Bu videoda kaslarınızı korumak, gücünüzü geri kazanmak ve daha enerjik hissetmek için gece yatmadan önce hayatınıza katabileceğiniz basit ama mucizevi bir beslenme alışkanlığına odaklanacağız. Geceleri kaslarınızın adeta bir fabrika gibi çalıştığını biliyor muydunuz? Peki onlara bu iş için doğru yakıtı veriyor musunuz? Kas kaybı kabusunu bitirmenin anahtarının bu olduğunu göreceksiniz. Sonuna kadar izleyin. Sizi çok şaşırtacak bir şey var. Şimdi gelelim o büyük sırra. Kaslarınızın gece boyunca adeta bir fabrika gibi çalışması için onlara ne vermeniz gerektiğine. İşte o sır: yatmadan önce doğru protein. Evet, yanlış duymadınız. Doğru protein. Gece uyurken vücudumuz inanılmaz bir onarım ve yenilenme sürecine girer. Hücreler yenilenir, hormonlar salgılanır ve kaslarımız da gün boyu oluşan mikro yırtıkları onarır. Hatta yenilerini inşa eder. Ama bu süreci verimli kılmak için doğru yapı taşlarına ihtiyaç duyarız. Ve bu yapı taşlarının başında protein gelir. Peki, protein deyince aklınıza ne geliyor? Belki kırmızı et, tavuk veya balık. Bunlar elbette harika protein kaynakları. Ancak gece yatmadan hemen önce ağır bir et yemeği yemek sindirim sisteminizi yorabilir ve uyku kalitenizi düşürebilir. İşte tam burada devreye Sindirimi yavaş olan proteinler giriyor. Bu tür proteinler gece boyunca kaslarınıza sabit ve sürekli bir amino asit akışı sağlayarak onların onarım ve büyüme sürecini kesintisiz destekler. Bu, tıpkı susuz kalmış bir bitkiye azar azar ama sürekli su vermek gibi. Peki, bu yavaş sindirilen proteinler nelerdir aklınıza ilk gelmesi gereken? Bizim kültürümüzden de çokça bildiğimiz yoğurt ve özellikle süzme yoğurt, lor peyniri gibi süt ürünleridir. Bu ürünler kazein adı verilen bir protein türü içerir. Kazein, midede pıhtılaşarak yavaş yavaş sindirilir ve amino asitleri kaslarınıza uzun bir süre boyunca salmaya devam eder. Yani siz mışıl mışıl uyurken kaslarınız adeta bir arı gibi çalışır ve güçlenir. Gelin bir örnekle açıklayalım. Akşam yemeğinizi erken yiyip yatmadan önce hiçbir şey yemeden uyuduğunuzu düşünün. Vücudunuz yaklaşık sekiz on saat boyunca besinsiz kalacak demektir. Bu uzun açlık kaslarınızın yıkımına neden olabilir. Çünkü vücut enerji için kas proteinlerini kullanmaya başlar. Oysa yatmadan yaklaşık bir saat önce bir kase süzme yoğurt veya bir dilim lor peyniri tüketmek bu yıkımın önüne geçer. Hatta tam tersine. Kaslarınızın gece boyunca onarılmasına ve güçlenmesine olanak tanır. Belki yaşım ilerledi, midem hassas, gece süt ürünleri dokunur mu diye düşünüyorsunuzdur. Haklısınız. Bazı insanlar için süt ürünleri sorun yaratabilir. Bu durumda küçük bir porsiyonla başlamak iyi bir fikir olabilir. Örneğin, yarım kase süzme yoğurt veya küçük bir parça lor peyniri. Önemli olan, vücudunuzu dinlemek ve ona neyin iyi geldiğini bulmak. Eğer süt ürünleri size iyi gelmiyorsa veya vegan besleniyorsanız. Bitkisel protein kaynakları da var elbette. Örneğin, bir avuç çiğ badem, fındık veya birkaç yemek kaşığı kabak çekirdeği de gece için iyi birer protein ve sağlıklı yağ kaynağı olabilir. Bunlar da uzun süreli tokluk hissi sağlayarak ve gerekli amino asitleri temin ederek kas onarımına yardımcı olurlar. Ancak kazein kadar yavaş salınımlı değillerdir. Bu yüzden süt ürünleri kadar etkili olmayabilirler. Ama yine de hiç olmamasından çok daha iyidirler. Peki, ne kadar protein almalıyız genel bir kural olarak? Yatmadan önce on beş yirmi gram kadar protein almak çoğu kişi için yeterli olacaktır. Bu da yaklaşık bir kase iki yüz gram süzme yoğurda veya bir büyük dilim lor peynirine denk gelir. Önemli olan, Bunu bir alışkanlık haline getirmek ve düzenli olarak yapmak, düşünün. Her gece uykunuzda kaslarınızın güçlendiğini bilmek ne kadar harika bir duygu olurdu. Bu arada sadece protein yemek yeterli değil. Kaslarınızın ve tüm vücudunuzun sağlığı için uyku kalitesi de çok önemli. Çünkü kaslar sadece dinlenirken onarılır ve büyür. Şimdi proteinin gücünü anladığımıza göre bir sonraki önemli adıma geçelim. Derin ve kaliteli uykunun kaslarımızın sağlığı için ne kadar vazgeçilmez olduğunu konuşalım. Şimdi proteinin kaslarımız için ne kadar hayati olduğunu anladık. Ama proteinler tek başına mucizeler yaratmaz. Bu yapbozun diğer önemli parçası. Aslında protein kadar. Hatta belki de ondan bile daha önemli olan bir diğer konu uyku kalitesi. Evet, doğru duydunuz. Kaliteli bir uyku. Kaslarınızın sağlığı için altın değerindedir. Geceleri mışıl mışıl uyurken vücudumuz sadece dinlenmez. Aynı zamanda bir dizi önemli hormon salgılar. Bu hormonların en önemlilerinden biri de büyüme hormonudur. Adı üstünde. Büyüme hormonu sadece boy uzaması için değil, aynı zamanda hücre yenilenmesi, doku onarımı ve evet, kas kütlesinin korunması ve hatta artırılması için de hayati öneme sahiptir. Peki, altmış yaşından sonra uyku kalitemiz neden düşüyor? Uyku düzenimiz bozulabilir, geceleri sık sık uyanabiliriz. Bu da büyüme hormonu salınımının azalmasına ve dolayısıyla kas onarımının aksamasına yol açar. Tıpkı bir inşaat ekibinin dinlenmeden çalışması gibi. Kaslarımız da yeterli ve kaliteli uyku almadığında kendini tamir edemez ve güçlenemez. İşte bu yüzden protein alımının yanı sıra uyku kalitesini artırmak da kas kaybını önlemenin ve gücünüzü geri kazanmanın olmazsa olmazıdır. Peki, kaliteli bir uyku için neler yapabiliriz öncelikle? Her gece aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaya özen göstermek. Vücudunuzun biyolojik saatini düzenleyecektir. Bu bir nevi uyku rutini oluşturmak gibi düşünebilirsiniz. İkincisi, yatmadan birkaç saat önce kafeinli içeceklerden çay, kahve gibi ve alkolden uzak durmak çok önemli. Bu maddeler sinir sisteminizi uyararak uykuya dalmanızı zorlaştırabilir ve uyku kalitenizi düşürebilir. Üçüncüsü, yatak odanızı karanlık, serin ve sessiz tutmaya çalışın. Gerekirse karartma perdeleri kullanın. Kulak tıkacı takın.
Yatak odanız sadece uyku ve dinlenme için olmalı. Televizyon izlemek veya telefonla vakit geçirmek için değil. Dördüncüsü, yatmadan önce zihninizi rahatlatacak aktiviteler yapın. Ilık bir duş almak, sakinleştirici bir müzik dinlemek, kitap okumak veya hafif esneme hareketleri yapmak zihninizi ve bedeninizi uykuya hazırlar. Gün içinde yapılan hafif egzersizlerin de uyku kalitesini artırdığını unutmayın. Ancak yatmadan hemen önce yoğun egzersizlerden kaçının. Uyku ve protein kadar önemli bir diğer nokta da magnezyum. Magnezyum, vücudumuzda üç yüzden fazla enzimatik reaksiyonda rol oynayan bir mineraldir. Kas fonksiyonu, sinir iletimi, enerji üretimi ve evet, uyku kalitesi için hayati öneme sahiptir. Magnezyum eksikliği, kas kramplarına, yorgunluğa, anksiyeteye ve uyku problemlerine yol açabilir. Düşünsenize, kaslarınızın rahatlaması ve gece onarım yapabilmesi için magnezyuma ne kadar ihtiyacı var? Peki, magnezyumu nereden alacağız? En iyi kaynaklar arasında koyu yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak, pazı gibi, badem, fındık, kabak çekirdeği gibi kuru yemişler, baklagiller ve bitter çikolata bulunur. Akşam yemeğinizde bir kase ıspanak yemeği veya yatmadan önce bir avuç badem. Hem protein hem de magnezyum alımınıza katkıda bulunabilir. Eğer beslenmeyle yeterli magnezyum alamadığınızı düşünüyorsanız, bir doktor veya diyetisyenle konuşarak takviye kullanmayı düşünebilirsiniz. Ancak her zaman önce doğal yollardan almaya çalışmak en doğrusudur. Son olarak, yatmadan önce kaçınmanız gereken bir alışkanlıktan bahsedelim. Aşırı işlenmiş gıdalar ve ağır yağlı yemekler. Evet, canınızın çektiği bir şeyler olabilir ama bu tür gıdalar sindirim sisteminizi yorar. Reflüye neden olabilir ve kan şekerinizi aniden yükseltip düşürerek uyku düzeninizi bozabilir. Bu da hem kaslarınızın onarımını engeller hem de genel sağlığınızı olumsuz etkiler. Unutmayın, gece yatmadan önce alacağınız her lokma, ertesi günkü enerjinizi ve kaslarınızın sağlığını doğrudan etkiler. Hafif, sindirimi kolay ve besleyici seçimler yapmak hem uyku kalitenizi artıracak hem de kaslarınızın gece boyunca güçlenmesine yardımcı olacaktır. Şimdi tüm bu öğrendiklerimizi bir araya getirme zamanı, kaslarınızı korumak ve güçlenmek için basit adımların ne kadar önemli olduğunu gördük. Sevgili dostlar, Bugüne kadar yaşın ilerlemesiyle kas kaybının kaçınılmaz bir gerçek olduğunu düşünmüş olabilirsiniz. Ancak bu videoda da gördüğünüz gibi bu doğru değil. Elbette yaşlanmayla birlikte vücudumuzda bazı değişiklikler oluyor ama kas kütlesi kaybı doğru yaklaşımlarla büyük ölçüde önlenebilir. Hatta tersine çevrilebilir bir durum. Unutmayın. Gücünüzü korumak, bağımsızlığınızı sürdürmek ve hayatın tadını doyasıya çıkarmak için kaslarınızın her bir gramı çok kıymetli. Birçoğumuzun hayatında kasların önemini. Ancak onları kaybetmeye başladığımızda anladığımız bir gerçek. Merdiven çıkmak zorlaştığında, marketten aldığınız torbaları taşırken nefes nefese kaldığınızda veya bir yerden destek almadan kalkmakta zorlandığınızda. İşte o zaman kaslarınızın size fısıldadığı o acı gerçeği duyarsınız. Ama inanın, bu durumu değiştirmek sizin elinizde. Küçük adımlarla büyük farklar yaratabiliriz. Videomuzun en önemli sırrı, gece yatmadan önce doğru besinleri almak ve özellikle de yavaş sindirilen proteinlere odaklanmaktı. Siz uyurken vücudunuz bir onarım atölyesi gibi çalışıyor ve bu süreç için sürekli yakıta, yani proteine ihtiyaç duyuyor. Tıpkı bir arabanın deposu boşken yola devam edememesi gibi. Kaslarınız da gece boyunca beslenmediğinde kendini onaramaz ve güçlenemez. Bir kase süzme yoğurt, lor peyniri veya bir avuç çiğ badem gibi basit seçimler. Gece boyunca kaslarınıza besin sağlayarak onların yıkılmasını engeller ve yeniden inşa sürecini destekler. Bu, yılların yorgunluğunu üzerinizden atıp her sabah daha dinç ve güçlü uyanmanızın anahtarı olabilir. Düşünsenize, bu küçük alışkanlık size sadece fiziksel güç kazandırmakla kalmayacak. Aynı zamanda kendinize olan güveninizi de tazeleyecek. O ağır market torbalarını taşımak artık bir dert olmaktan çıkacak. Torunlarınızla daha rahat oynayabileceksiniz ve en önemlisi, kimseye muhtaç olmadan kendi ayaklarınız üzerinde durabileceksiniz. Bu özgürlük hissi paha biçilemezdir. Ama bu yolculukta protein tek başına değil, yanında kaliteli bir uyku da olmazsa olmaz. Derin ve kesintisiz bir uyku, büyüme hormonunun en verimli şekilde salgılanmasını sağlar. Bu hormon, kaslarınızın ve tüm hücrelerinizin yenilenmesi için adeta bir sihirli değnek gibidir. Gün içinde yorulan kas lifleriniz ancak bu derin uyku sırasında tamir edilir ve güçlenir.
Yatak odanızı uyku için optimize etmek. Kafein ve alkolden uzak durmak. Yatmadan önce rahatlatıcı ritüeller oluşturmak, belki ılık bir duş, belki sevdiğiniz bir kitabı okumak, belki de hafif bir meditasyon, hepsi bu sihirli değneğin gücünü artıracaktır. Unutmayın, yatak odanız bir huzur limanı olmalı. Dijital dünyanın gürültüsünden arınmış. Sadece dinlenmek ve yenilenmek için bir sığınak. Televizyon ışıkları, telefon bildirimleri kaslarınızın dinlenmesine ve onarılmasına engel olur. Kendinize bu sessiz, karanlık ve serin ortamı hediye edin. Ve tabii ki magnezyumun gücünü de göz ardı edemeyiz. Bu mucizevi mineral, kaslarınızın rahatlamasından sinir sisteminizin sakinleşmesine, hatta daha iyi uyumanıza kadar birçok önemli fonksiyonda rol oynar. Kas krampları yaşıyorsanız, gece huzursuz bacak sendromu çekiyorsanız, uykunuz bölünüyor ve kendinizi yorgun hissediyorsanız, magnezyum eksikliği bir neden olabilir. Ispanak, badem, fındık gibi doğal kaynaklarla beslenmek, vücudunuzun bu değerli minerale doygunluğunu sağlamanın en güzel yoludur. Eğer ihtiyaç duyarsanız. Doktorunuza danışarak magnezyum takviyesi almayı da düşünebilirsiniz. Ama unutmayın, her takviyede olduğu gibi önce bir uzmana danışmak her zaman en doğrusudur. Küçük dokunuşlarla büyük farklar yaratabileceğinizi unutmayın. Son olarak, işlenmiş ve ağır gıdalardan uzak durmak da altın bir kural. Gece yatmadan önce sindirimi zorlayan, şeker oranı yüksek yiyecekler hem uykunuzu kaçırır hem de vücudunuzda iltihaplanmayı artırarak kas onarımını engeller. Bir paket cips veya ağır bir hamur işi yerine sağlıklı bir protein kaynağı veya bir avuç kuru yemiş tercih etmek hem midenizi rahat ettirecek hem de kaslarınıza iyilik yapacaktır. Vücudunuza iyi bakın ki o da size iyi baksın. Şunu hep aklınızda tutun, sağlığınız sizin en büyük zenginliğinizdir. Kaslarınızı korumak sadece fiziksel bir durum değil, aynı zamanda zihinsel ve ruhsal sağlığınızı da olumlu etkileyen bir yatırımdır. Daha az düşme riski, daha fazla enerji, sevdiklerinizle daha kaliteli zaman geçirme ve hayatın her anından daha fazla keyif alma, bütün bunlar güçlü kaslarla mümkün. Yaşam kalitenizdeki bu artış size bambaşka bir dünyanın kapılarını aralayacak, belki yeni hobiler edinecek, belki eskiden yapmaktan keyif aldığınız ama artık yapamadığınız şeylere geri döneceksiniz.
Bu değişiklikler size başta küçük gelebilir ama düzenli olarak uygulandığında hayatınızda inanılmaz bir fark yaratacaklardır. Adım adım ilerleyin. Kendinize karşı nazik olun ve her küçük başarınızı kutlayın. Unutmayın, hiçbir zaman geç değildir. Her sabah yeni bir başlangıçtır ve bugünden itibaren kaslarınızı desteklemek için adımlar atabilirsiniz. Bu ipuçları hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin de gece yatmadan önce uyguladığınız, kaslarınızı koruyacağını düşündüğünüz alışkanlıklarınız var mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Belki sizin deneyimleriniz de başkalarına ilham verir. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak da daha fazla sağlık ipucu ve rehberlikten haberdar olabilirsiniz. Unutmayın, her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilirsiniz. Sağlıkla ve afiyetle kalın.